Türkiye'de seçimlere 8 aydan az bir süre kalmışken siyaset arenası da hareketleniyor. Son zamanlarda dikkat çeken çıkışlarıyla adından söz ettiren Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baştan Millet İttifakı'na bir çağrı gelmişti. Baş yaptığı açıklamada, "Parti kadroları olarak Millet İttifakı'na destek veririz, içinde oluruz. Beni Millet İttifakı'na alsınlar. Daha açık bir çağrıda olamaz. Almıyorlarsa da bunu açıklasınlar. Çünkü bunu milletimiz istiyor, bunu vatandaş istiyor. Bunu Millet İttifakı, altılı masa üyeleri değerlendirsinler." demişti. Başın çağrısına yanıt İyi Parti sözcüsü Kürşat Zorlu'dan geldi. Zorlu sosyal medya hesabından Sayın Hüseyin Baş, görülmektedir ki kaygılarımızın ve hassasiyetimizin ortaklığı milletimizin geleceği için yegane buluşma noktamızdır. Büyük Türkiye idealine inanmış Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener ve İyi Partimiz sizleri Millet İttifakında görmekten mutluluk duyacaktır ifadelerini kullandı.